Cinsel yaşam deyince nedense akla hep aynı şeyler geliyor. Kadın ve erkekte farklı ama aynı işlevi gören, dakikalara sığdırılmış mutlulukları yaşatan cinsel organlar ve işlevleri. Gerçekten de bu kadar mı olduğunu düşünüyorsunuz cinselliğin? Herkes tarafından bilindiği ve uygulandığı kadar. Elbette hayır. Sınır tanınmayan cinselliğin, seksin ve karşı cinsle yaşanan yakın ve mahrem ilişkilerin her daim yeni, yeniden ve yenilenen sırları var ve keşfedilebiliyor. İşte hiç bilmediğiniz seks sırları. Sadece ıslaklığın olmadığı cinsel ilişkiler sırasında kullanılan kayganlaştırıcılar artık cinsel hayatın merkezinde yer alıyor. Özellikle kadınların uyarılmada zorlanması nedeniyle üretilen su bazlı kayganlaştırıcılar günümüzde seks ekipmanları içinde vazgeçilmez bir yer tutuyor. Kolay hareket edilmesini sağlayan kayganlaştırıcılar tat bakımından da damağa çok hoş geldiği için hem oral sekste hem de erotik masaj yapmak için kullanılabiliyor. Satışları Türkiye'de yüzde altmışların üzerine çıkan kayganlaştırıcıları artık çiftler daha çok tercih ediyor. Uzun seks yapmak artık kadınların en tutkulu arzusu değil. Kadınlar için cinsellik ön sevişmenin yeterli tutulduğu, klitorisin uyarıldığı, penetrasyonun yani penis-vajina ilişkisinin ise yavaş ve iş bitirici olduğu bir ilişki. Ayrıca son zamanlarda kadınlar şipşak seksleri de tercih edebiliyor. Çünkü kadınların çoğu zaman zaman cinsel arzularını daha derinden hissedebilmenin, erkek tarafından arzulandığını ve değerli olduğunu hissetmenin peşinde oluyor. Bunun için kadınlara alıcı gözle bakmak, duygusal yaklaşım ve ön sevişme yeterli olabiliyor. Kadınların erkeklere yaptıkları aslında çoğu zaman kendilerine yapılmasını istedikleri şeyler. Erkeklerin bunu anlaması gerekiyor. Çoğu kadın erojen bölgelerinin keşfedilmesine yönelik erkeği yönlendirmeyi istemiyor ya da bunu yapmayı tercih etmiyor. Çünkü bunu erkeğin kendiliğinden keşfetmesini bekliyor. Ayrıca çekingen olan bir kadının bunu ifade edebilme yolu yüzde seksen oranında yaptığımı yap şeklinde karşımıza çıkıyor. Bu nedenle erkekler seks sırasında kadınların neler yaptığına odaklanarak asıl istedikleri şeyin ne olduğunu keşfedebilirler. Cinsel birleşme sırasında öpüşme ve dokunuşlarda, özellikle klitoral dokunuşlarda yavaş ve ritmik hareket edilmesi önemli bir ayrıntı. Erkek haz almaya başladığı noktada daha da sertleşiyor ve kadının bu sertlikten hoşlanacağını düşünüyor. Fakat Her daim böyle olmuyor. Özellikle erkek klitoral dokunuşlarda yavaşladığında, kadının istediği yumuşaklıkta ve ritimde dokunduğunda kadın çok daha fazla mutlu olabiliyor. Bu nedenle erkeklerin çoğu zaman yavaş ve ritmik hareket etmesi ve kadınların bedeninin sesini dinlemesi önem taşıyor. Kadınların adet dönemlerinde oldukça istekli olduğu bilinen bir gerçek. Fakat yakın bir zamana kadar adet dönemlerinde kadınlar ve erkekler kendilerini tutuyor, cinsellikten uzak duruyor, hatta birbirine hiç dokunmuyordu bile. Günümüzde ise çiftler engelleri aşıp adet dönemlerinde de oral seks ve mastürbasyonla erkeği boşaltma, erotik masaj yapma gibi farklı şeyler denemeyi ve sevişerek birbirine dokunmayı ve boşaltmayı tercih ediyor. Yapılan araştırmalara göre otuz yaş üstü kadınların büyük bir kısmı her seks yaptığında boşalabiliyor. Yani kadın şarap gibi yıllandıkça seks yapma kalitesini ve boşalmasını arttırabiliyor. Yaşlanmak aslında seks hayatını bitirmiyor, zirveye ulaştırıyor. Kadınlar da bazen en az erkekler kadar porno seviyor, hatta bir kısım kadın porno eşliğinde seks yapma cesaretinde bile bulunuyor.